Girebiliyorsunuz. Sonra buraya girebiliyorsunuz. Buraya yatak odam gördüğünüz gibi. Buraya girip öyle cips yiyebiliyorsunuz.
Burası senin evin mi?
Hı hı. Buradan yatak odamıza gidiyor. Çok uzun. Burada yatıyoruz. Sonra bu uzun yerden bu kısa yer, bu kısa yolda buraya gelin. Girebiliyorsunuz buraya. Şimdi cips yiyelim.
Oyuncaklarınız da mı var?
Evet.
Nelerin var orada? Onları da tanıt bize. Nelerin var?
Oyuncaklarım.
Hepsini göster bakalım.
Oyuncak. Bir. Bu da bu benim asker alanım.
İsimlerini söyle bir de.
Asker. Bu da benim spor alanım.
Hmm.
Gördüğünüz gibi buraya girebiliyorsunuz. Şu anda oğlum oynuyor bu oyuncakları. Ya
Hmm. Peki şu ıı, ayağınızın yanında olanlar ne?
ee, şey, Rayro ve fener.
Ne yapıyorsunuz onunla?
Buraya aydınlatıyoruz.
Peki radyola ne yapıyorsunuz?
Şarkı söylettiriyoruz.
Hmm.
Bununla cips yiyor. Buna böyle tutunarak spor yapıyor.
Evinizin perdeleri de varmış.
Evet.
Bakın arkanızda.
Evet.
Pencereniz orası herhalde.
Hayır, burayı kapatıyoruz. Kimse görmesin diye.
Hı hı.
Şimdi cips yiyoruz.